Yani boş boş bir yerde dolaşıyor.
Tamam.
Bir defa şunu söyleyeyim. 9800 tane konteyner her gün Bornova'dan alınıyor. Bunların bir kısmı vuruluyor, bir kısmı çiziliyor, bir sürü arızası var. Tekerlekleri kırılıyor. Onların hepsini burası tamir ediyor ve yeni konteyner almıyoruz artık. Satın almıyoruz. Arkadaşlar onları onarıyor, tekrar kullanıyoruz.
Gerçek bir tasarruf.
Evet. Burada çok önemli bir şey var. Vatandaşın elindeki çöpü konteynerin içine atması önemli.
Evet.
Yanına bırakıyor. Yanına bırakınca kedi köpek parçalıyor ve bu konuda destek istiyoruz.